E, ama Trump'la görüşecek. Bu e, Trump'la görüşme sonrasında e, ne bekliyorsunuz? E, süreç sizce daha da kızışacak mı yoksa bir nebze de olsa yatay pozisyona geçer mi?
Yani bir kere e, değerli katılımcıların da söylediği gibi Netanyahu gerçekten çıldırmış bir e, pozisyonda gözüküyor. Sanıyorum son günlerde e, Filistin devletinin tanınması ve Trump yönetiminin de bir miktar e, daha yapıcı bakmaya başlamasından dolayı muhtemelen oldukça e, gergin ve kızgın e, bir zihin yapısına sahip. E, bunu da ortaya koyan bir e, konuşma e, yaptığını ben şahsen düşünüyorum. Yarın e, ya da pazartesi günü sanıyorum e, Trump'la e, görüştüğü zaman tabii ki e, daha farklı bir resim ortaya e, çıkabilir, çıkmayabilir. Yani biraz önce söylediğim gibi Trump tutarlılığıyla bilinen birisi değil. Dolayısıyla e, söyledikleri birbirini tutmuyor. Ama yine de benim artık e, Trump'ın da Netanyahu'nun e, sınırsız, akıl almaz, herkesi rahatsız eden tavırlarından bir miktar rahatsız olduğunu varsayıyorum. Şöyle bir şey var tabii. Yani Trump kendisini bir barış vizyoneri olarak ortaya koymak istiyor. Ve bunu bir taraftan Rusya-Ukrayna bağlamında yapmaya çalışırken Orta Doğu'da da bunu yapmaya çalışıyor.
Evet.
Hatırlayalım, birinci döneminden kalan İbrahim Anlaşmaları girişimi vardı. Bu anlaşmaları yaymak istiyor. Hatta İsrail'le Suriye arasında bir benzer anlaşmanın, o bağlamda daha doğrusu bir anlaşma yapılması için e, tarafları e, birbirine doğru yaklaştırmaya çalışıyor. Ama bunun olabilmesi için yani hem Suriye ile hem de başka ülkelerle bu İbrahim Anlaşmaları türünden bir anlaşma imzalanabilmesi için Netanyahu'nun bu tavırlarından vazgeçmiş olması gerekiyor. Yani bir kere bir Filistin devletini hiç tanımama, Gazze'de soykırıma devam etme, Batı Şeria'da ilhaka devam etme ve e, bu türden Filistinlileri ve tabii ki Filistinler de sonuçta e, Arap milletinin bir parçası, e, bu şekilde e, aşağılayan, e, dehumanize eden ve e, çok oldukça fanatik, oldukça faşist bir dille hitap eden Netanyahu'yla İbrahim anlaşmalarını yapmaları e, mümkün değil. Yani en zor durumda olan, uluslararası camiada yardım ihtiyacı olan Suriye bile bence o anlaşmayı böylesi bir konjonktürde imzalayamaz. E, İsrail e, imzalayamaz. Dolayısıyla e, burada Trump Netanyahu'ya dur diyebilir, aşırıya kaçıyorsun diyebilir. Umarım böyle olur. Bu olumlu e, bakış açısıyla böyle.
Evet, peki. İnşallah.
Ama diğer taraftan yani Trump bir süre önce de dedi ki Netanyahu'ya, elini çabuk tut, bir an önce ne yapacaksan yap dedi. Yani acaba şimdi Netanyahu bana birkaç hafta daha ver derse Trump ne diyecek?
Doğrusu kestirmek mümkün değil. E, ama havanın genel olarak şu an itibariyle Netanyahu aleyhinde olduğunu, e, Filistin e, davasının diyelim, Filistin e, devletinin varlığının tanınmasının dünya kamuoyunda giderek yükselen bir dalga halinde hakim olmaya başladığını görüyoruz.
Evet. Peki. Peki hocam.
Trump bunu bir süre göz ardı etse bile uzun vadede bence e, göz ardı o da edemeyebilir.
Evet.